Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yunan spiker Kızılelma'yı görünce bakın ne yaptı. Değerli izleyenler, on dört Aralık'ta ilk uçuşunu gerçekleştiren Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'yı inceleyen Yunan spikerin sözleri canlı yayına damga vurdu. Dünyanın konuştuğu yerli İHA ve SİHA'larımızın üreticisi Baykar Savunma, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Kızılelma'yı üretti. on dört Aralık'ta Tekirdağ Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne gelen Kızılelma burada ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Kızılelma'nın ilk uçuşu toplam on sekiz dakika sürdü. Türkiye'nin ilerleyen teknolojisi Yunan medyasında çokça yer buluyor. Yayınlarının büyük bir kısmında Türk savunma sanayinin silahlarını inceleyen Yunan televizyonları, Kızılelma'da pas geçmedi. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Kızılelma'nın incelendiği bir Yunan programında spikerin söyledikleri izleyenleri şaşırttı. Kızılelma'nın görüntülerinin yayınlandığı programda Yunan spiker kendisinin bir vatansever olduğunu belirterek, Kızılelma üzerine konuşmayı bitirmek istediğini söyledi. Yunan spiker konuşmasının devamında Tayfun füzesini de hatırlatarak bunlarla dalga geçmenin çok yanlış olduğunu ve Türklerin gelecek yıllarda teknolojisinin zirvesinde olacağını söyledi.